Saffet Bey merhaba, hoş geldiniz. Bu programda da bizi kırmadığınız için öncelikle size çok teşekkür ediyoruz.
Onurcuğum çok teşekkürler. Burada seninle sohbet etmek benim için büyük bir keyif. Ayrıca bizi izleyenlere çok sevgi ve saygılarımızı sunarız.
Bu bölümde biraz yarış konuşmak istiyoruz.
Tamam.
Geçtiğimiz günlerde bir Isle of Man yarışına gitmiştiniz.
Evet.
Birazcık bize atmosferden bahseder misiniz? Nasıl bir atmosfer vardı orada? Biraz ondan konuşmak isteriz.
Memnuniyetle Onurcuğum. O kadar önemli bir soru sordun ki, yani benim hayatım için önemli bir soru. Şöyle söyleyeyim sana, dünyada motosiklet yarışları içerisinde uzak ara en çılgını Isle of Man, Man Adası yarışı. Çünkü baktığında yani inanılmaz bir şey. Birçok açıdan bunu değerlendirebiliriz. Şöyle söyleyeyim sana, şehir içinde ve adanın normal günlük kullanılan yollarında yapılan bir yarış. Düşünebiliyor musun? Herhangi bir elle tutulur bir güvenlik önlemi de yok. Herkesin günlük hayatta kullandığı yollarda, yani şunu söylemeye çalışıyorum, kaldırımlar, duvarlar, evler, ağaçlar, e, trafik tabelaları, tüm bunların içerisinde yapılan bir yarış. Gerçekten de ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dünyanın en cesaretli motosiklet yarışçıları bence Man Adası yarışına katılanlar. Şöyle söyleyeyim sana, benim için de çok önemli dedim. Çünkü defalarca MotoGP yarışlarına, World Superbike yarışlarına gittik. Onlar da tabii çok çok güzel. Oradakiler de çok cesaretli ama Man Adası'nda yapılan yarış gerçekten de başka bir şey. Ee, söylediğim gibi bu kadar tehlikeli ortamda iki yüz elli kilometre saat, üç yüz kilometre saatlere çıkmak, daha önceden de biliyorduk, seyrediyorduk videolarını ama orada olmak Onur bambaşka bir his. Gerçekten de orada olduğun zaman inanılır gibi değil. Birazdan sana söyleyeceğim, başka açılardan da çok keyif veren bir mekan Man Adası.
Gerçekten kulağa çok güzel geliyor Saffet Bey. Ee, çok köklü bir yarış olduğunu hepimiz biliyoruz ama biraz da sizin ağzınızdan duymak isterim.
Onurcuğum gerçekten de çok önemli bir soru. Esasında bu noktada da söyleyecek çok şey var. Bence şunu söyleyeyim, bu soruya en iyi cevap şu. Man Adası'ndaki motosiklet yarışı esasında motosiklet tarihiyle, dünyada motosiklet endüstrisinin tarihiyle de birebir orantılı diyebiliriz. Biraz bilgi vereyim çünkü çok e, eskiden beri incelediğimiz konular. Dünyadaki ilk motosiklet bin sekiz yüz seksen beş yılında, daha doğrusu içten yanmalı araçlara takılan ilk motorun imalatıyla, icat edilmesiyle aynı tarih. Daimler'in Maybach'la beraber geliştirdiği araçlara takılan içten yanmalı motor. Bu ilk kez bir motosiklete uygulanmış. Dünyanın ilk motosikleti bin sekiz yüz seksen beş yılı ahşap at arabası tekerlerinden, komple şasi ahşap ve yaklaşık on yedi kilometre saat sürat yapabilen bir motosiklet. Stuttgart'ın bir köyüne gitmişler. on üç kilometre mesafe. Böyle başladı ama endüstriye baktığında bin dokuz yüzlerin başında, bin sekiz yüzlerin sonunda, bin dokuz yüzlerin başında yarışabilecek karakteristiğe sahip, teknolojiye sahip o günkü düzeyde motosikletlerin ortaya çıktığını görüyoruz. Man Adası yarışı da bin dokuz yüz yedi yılında başlamış. Yani motosikletlerin ortaya çıkmasıyla hemen hemen aynı zamanlarda baktığın zaman işte yüz on yedi yıllık bir geçmişi var. Bir asırdan daha fazla her sene Man Adası'nda yarış yapılmakta. Ada bununla adeta özdeşleşmiş. Yani şöyle söyleyeyim sana, motosiklet tarihçesiyle özdeş, aynı zamanda da tüm dünyada motosiklet severlerin e, öbek öbek gittiği bir e, faaliyet haline gelmiş. Mesela biz oradayken iki bin yirmi dört yılındaki faaliyete kırk beş bin tane motosiklet gelmişti. Öyle söyleyeyim sana. Yani gerçekten de e, çok köklü bir faaliyetten bahsediyoruz. Tabii bütün şehir buna hazır. Gittiğin zaman motosikletin park edecekleri yerler düşünülüyor. İnsanların nerede yemek yiyeceği düşünülüyor. Onların oraya nasıl geleceği düşünülüyor. İşte yaklaşık yetmiş sekiz mil Liverpool'dan, daha çok tabii e, İngiltere, Birleşik Krallık tarafından insanlar geliyor. yetmiş sekiz mil. Mesela motosikleti almazsan, sadece kendin binersen iki buçuk saatte falan geliyorsun adaya Liverpool'den. Ee, onun dışında feribotlar var. Tabii onlar beş altı saatte geliyor. Feribotla, motosikletlerle geliyorsun. Dediğim gibi her taraf motosikletti. Ondan da bahsederim vaktimiz kalırsa. kırk beş bin tane motosiklet girişi vardı Man Adası'na ve çok çeşitli yerlerden. İnan Amerika'dan bile gelen vardı. Çünkü dediğim gibi yüz on yedi yıldır yapılan çılgın bir organizasyondan bahsediyoruz.
Biraz değindiğiniz ama Saffet Bey, adayı biraz daha anlatır mısınız? Nasıl bir atmosfer var, nasıl bir ortam var, nasıl bir doğa var belki?
Şöyle söyleyeyim, esasında Man Adası e, baktığın zaman Birleşik Krallığın, yani İngiltere'nin sol tarafında, batı tarafında, İrlanda'nın da sağ tarafında, doğu tarafında. Yani Birleşik Krallık'la e, İrlanda arasında küçük bir adadan bahsediyoruz. Küçük derse, derken beş yüz yetmiş kilometre karenin biraz üzerinde. Yanlış hatırlamıyorsam beş yüz yetmiş dört kilometre kare, yaklaşık seksen beş bin insan yaşıyor. Birkaç tane büyük şehri var. Zaten e, bu Isle of Man'in, yani Man Adası'ndaki motosiklet yarışının yapıldığı merkezde Douglas şehri. Douglas şehri bütün bu yarışın merkezini oluşturuyor. Böyle bir e, bölgeden bahsediyoruz. E, baktığın zaman parkur tabii çok önemli. Efsanevi bir parkur. Motosiklet meraklıları parkuru ezbere biliyorlar. Bir kısmı şehir içinde, bir kısmı da dağ kısmında. Adada yaklaşık altı yüz elli metrelik yüksekliğe sahip olan bir dağ kısmı var. Ee, yani yarışın bir kısmı dağlık bölgede, bir kısmı e, şehir içinde. Ve yani sana şöyle söyleyeyim, bu herhalde bu yarış, yani şehirden bahsediyorum esasında, konuyu dağıtmıyorum. Çünkü şehrin bir özelliği. Bu yarış, bu düzeydeki bir yarış herhalde dünyanın başka herhangi bir şehrinde yapılamaz. Çünkü şöyle bir şehir düşünebiliyor musun? iki yüz elli üç yüz kilometre saatle şehir içinden insanlar yarış yaparak geçiyorlar.
Ya böyle bir şey yok. Gerçekten çıplak gözle görmek çok farklı. Şöyle söyleyeyim sana ve inan bana elle tutulur bir güvenlik önlemi de yok. Hakikaten. Yani e, zaten insanlar buna alışık, kendileri de seyrediyorlar. Onun dışında adaya gelen T T zaten turist trophy demek. Anlatabiliyor muyum? Adaya gelen turistlerin de çok değişik yarışı seyretme yöntemleri var. Mesela sana şöyle söyleyeyim, dar parkuruna çok ilginç metotlarla ulaşabiliyorsun. Finiküler bir sistemle, yani kısa ama eğimi yüksek e, raylı bir sistemle e, yarışın yapıldığı alana çıkıyorsun. O alanda çok güzel hazırlıklar var. Çok güzel sinyalizasyon yapılmış. Yarış başladığında da oradan mükemmel insanları seyretme imkanı buluyorsun. Çünkü çok ciddi virajların olduğu bir yer ve nasıl geçiyorlar? Yani inan bana her şey e, güvenlik açısından her şeyin olabileceği bir yer. Ona rağmen önemli bir güvenlik önlemi olmadan e, çok yüksek süratlerde dağ parkurundan geçiyorlar. Çok da meşhur bir parkur. Daha sonra şehir için içine iniliyor. Şehir içinde bildiğin evlerin arasından, çünkü İrlanda tarzı tek katlı, iki katlı evlerin olduğu caddeler düşün. Oradan da inan bana iki yüz elli üç yüz kilometre saatle geçiyorlar. Çünkü bir tanesinde ben yaklaşık bir buçuk saat harcadım. Oradaki insanlardan bazıları evlerini kiraya veriyor, bahçesini. Evin içine girmiyorsun. Arka taraftan, yani yarışın olacağı gün e, zaten kapatılıyor caddeler. E, yani ama çok önemli, böyle kapatılıyor deyince çok önemli bir e, önlem de yok yani. Sadece kapatılıyor ve herkes alışık ve yarış başlıyor. O bahçelere gidiyorsun, duvarların üstünden yarışı seyretme imkanı sağlıyorlar sana. Ben gittim mesela, bir e, hanımefendinin eviydi. Arka tarafta duvarın yanından yarış seyrettik. İnan bana adam bir metre önümüzden üç yüzle geçiyordu. Zaten bunları kaydettim. Bir de bu videoda arkadaşlarımızın göreceği bütün e, videolar esasında benim tarafımdan basitçe kaydedilen videolar. Bu arada biz dağ etabındayken çok özel bir insanla tanıştık. Daha önce birkaç kez Isle of Man'i, Man Adası yarışını kazanmış olan Chris Palmer ile tanıştık. Ondan da çok kısa özellikle e, bu yarışın teknik tarafı hakkında bir konuşma imkanı bulduk. İsterseniz çok kısa onu bir izleyelim. Isle of Man T T yarışında çok önemli bir yerdeyiz. Dağ etabı, meşhur dağ etabı yüz yılı aşkındır yapılmakta olan bir etap ve yanımızda çok değerli bir dostumuz var. Kendisi de birkaç kez bu yarışı kazanmış Chris Palmer ile beraberiz. Chris, very pleased to meet you.
Thank you. Thank you. Thank you.
Uh, can you explain us the generally the rules and the conditions of the T T?
Bize T T yarışlarına motosikletlerin nasıl hazırlandığını, neye göre neler göz önüne alınarak motosikletin bu yarışa hazırlandığını bir anlatabilir misin?
Yeah, it, it's basically, it, it's, it's quite difficult to set a machine up for the T T because it has
Her şeyden önce T T yarışlarına motosikletleri hazırlamak gerçekten çok zor bir işlem. Ee, niçin öyle söylüyorum? Çünkü yollara baktığınızda, yani adanın, e, yarışın yapıldığı yollara baktığınızda çok hızlı, zemini iyi olan çok hızlı virajlar var. Ona ek olarak da bazı bölümlerde ise zemin düz değil. Yani iniş çıkışlar var, hatta sıçramalar var. Dolayısıyla motosikletlerin özellikle süspansiyonlarını ayarlamak gerçekten de çok kompleks bir iş. Bu aynı zamanda pilotların özelliklerine de bağlı. Tabii bu hazırlık aşamasını çok karmaşık bir hale getiriyor. Ayrıca e, burada motosiklet sürücülerini zorlayan, yarışçıları zorlayan bir konuda motosikletler çok güçlü. Mesela kategorilerden Superbike'a baktığınızda iki yüz beygirin çok üzerinde olduğunu görüyoruz. Bu da tabii hem e, çok güçlü olması hem de zemin problemleri gerçekten de sürücünün işini çok zorlaştırıyor. Çünkü yarışa baktığınızda üç yüz kilometre saati geçtiğini görüyoruz motosikletlerin yarış sırasında. Aynı zamanda inanılmaz bir parkur ortalaması var. Yani bu seviyelere ulaşıldı. yüz otuz altı mil, saatte yüz otuz altı mil ortalama süratten bahsediyorum. Ortalamaya ulaşıyorlar. Bu da e, yaklaşık ben söyleyeyim e, yüz seksen beş kilometre saat ortalamayla dönülüyor bu parkur. Gerçekten de akıl almaz bir seviye. Tabii e, bu ortalama hızı yüz seksen kilometrenin üzerinde olan bir yarışta motosikletleri hazırlamak da gerçekten çok önemli bir iş. Ayrıca ben sana bir de bu yarışta birçok kategori var Man Adası yarışlarında. Bunlarda nelere müsaade edilip, edilip edilmediği konusunda da bir soru sormak istiyorum. Tabii gerçekten de e, kural koyucuların da zorlandığı bir durum. Zamana karşı yarışılıyor ve gerçekten de çok zor bir yarış. Mesela e, Superbike'a baktığımızda, Superbike kategorisine baktığımızda esasında oldukça serbest bunlar. E, frenleri, amortisörleri, egzozu ve motoru tamamen değiştirebiliyorsunuz. Bir, e, ayrıca Süper Stok var. O Süper Stok daha rahat. Çünkü standarta çok yakın motosiklet ama Superbike'a baktığınızda mesela bu yıl kam milleri de değişebiliyor. Bu motor değişiklikleriyle, motorun içerisindeki parçaların değişiklikleriyle beraber e, baktığımızda mesela B M W'nin iki yüz altmış beygire kadar, size, size bir örnek vereyim, B M W motosikletin iki yüz altmış beygire kadar e, yükseldiğini söylememiz lazım. Bu da gerçekten de çok önemli e, bir seviye. Şöyle şeyler oluyor. Esasında yarış kuralı olarak baktığında Douglas'ta şehir merkezinde start var. on saniye arayla start veriyorlar. Zamana karşı bir yarış. Ee, Isle of Man T T, Man Adası motosiklet yarışı zamana karşı bir yarış. on saniye arayla start veriyorlar ama bazen yetişiyor insanlar birbirine. Mesela biz orada seyrederken dört yarışçı bir arada geçti önümüzden. Düşünebiliyor musun? dört tane motosiklet, aralarında birer ikişer metre var.
iki yüz elli kilometre saatin üzerinde bir süratle önümüzden geçiyorlar. Bir metre mesafeden falan. Gerçekten çok etkileyici. Benden üç dört gün önce de Valentino Rossi oradaymış. Aynı yerden o yarışı, e, seyretmiş. O da tabii ilginç anılardan bir tanesi. Onun için sana söylemek istedim.
Çok teşekkürler Saffet Bey. Son bir sorumuz olacak. Peki biraz da Honda'nın Isle of Man T T yarışındaki geçmiş tarihinden biraz bahsedersek neler söyleyebilirsiniz?
Tabii. Kesinlikle oraya gittiğinde bir kere Honda'nın ağırlığını hissediyorsun. Çünkü şöyle bir konu var. Ee, sana sonra kategorileri de söyleyeyim, unutturma bana. Ee, Honda'nın bir ağırlığı var çünkü Ishiro Honda, sizin yani kurucu, Honda'nın kurucusu, e, Isle of Man'e çok inanmış bir insan. bin dokuz yüz ellilerde e, Man Adası'na gitmiş. Dediğim gibi bin dokuz yüz yedide başlamış bir yarıştan bahsediyoruz. bin dokuz yüz ellilerde mister Honda gidiyor. Orada araştırmalar yapıyor ve Man Adası'ndaki motosiklet yarışlarında başarılı olmanın Honda'ya çok büyük getirisi olacağını düşünüyor. Hakikaten de baktığın zaman o dönemde Man Adası çok yüksek reputasyona sahip. Bugün gene yüksek reputasyona sahip ama inan araştırdım, bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda o yarışı kazanan adam dünyanın en iyi motosiklet markası falan olarak e, addediliyor. Dolayısıyla gidiyor orada araştırma yapıyor ve bin dokuz yüz altmış birde Honda ilk yarışını kazanıyor. Mike Hailwood'la, efsanevi pilotla beraber bin dokuz yüz altmış birde e, Isle of Man'i kazanıyor. Daha sonra istatistiğe baktığında e, Onurcuğum üç yüz on üç kere Honda e, birinci olmuş Isle of Man'de çok çeşitli kategorilerde. Dolayısıyla en çok kazanan ünvanını da hala üzerinde taşımakta. Çok ilginç bir şey oldu. Honda'nın efsanevi pilotu var. Zaten ben çok iyi biliyordum. John McGuinness diye bir adam var. Duydum, duymuşsundur sen de. John McGuinness hala yarışıyor Honda'yla. Düşün, adam yirmi üç kere kazanmış Honda, e, Honda'yla e, T T'yi. Oraya geldi ve imza aldık. E, ve biraz da sohbet etme imkanı bulduk. Gerçekten bu da benim e, çok hayatımın önemli anlarından bir tanesi. Çünkü sana söylediğim gibi Isle of Man T T herkesin gözü alabileceği, herkesin e, yarışabileceği bir yer değil. İnan bana çok büyük risklere sahip olan bir yer ve e, biliyorsun her sene bir iki kişinin kaybedildiği bir yer. Biz oraya gittiğimizde de mesela büyük bir kaza olmuştu. Ambulansla götürüldü, ağır yaralıydı. Sonra ne oldu tabii o bilgiye ulaşamadık ama her sene böyle bir iki tane ölümcül kazanın gerçekleştirdiği, gerçekleştiği yer. Honda pilotuyla da e, efsanevi pilotu John McGuinness'ten de e, tanışma imkanı bulduk. Ayrıca tabii T T'den bahsederken McGuinness yirmi üç kere kazanmış, büyük başarı ama yirmi altı kere kazanan da var. E, Joey Dunlop diye e, bir daha sonra o da motosiklet kazasında vefat etti, hatırlıyorum. E, o yirmi altı kere kazanmış mesela. Onun da dağ etabı dedim ya, dağ etabında heykeli var adamın.
Yani onun anısına T T yarışlarının dağ etabına adamın heykelini dikmişler. Onun da videosunu çektik. Herhalde şu anda arkadaşlar o heykeli izliyor. Tabii e, bunu kapatmadan, yani ne kadar konuşsak konuşuruz ama vaktimiz kısıtlı. Şunu söyleyeyim, altı tane ana kategorisi var. Bunun aynı esasında bildiğimiz gibi World Superbike'da kullanılan Superbike kategorisi var. Süper Spor kategorisi var. Süper Stock kategorisi var. Ondan sonra e, devam edelim. Super Twin diye MotoGP'de World Superbike'da olmayan çift silindirli e, makinelerin doksan beygir e, civarında güce sahip olan makinelerin yarıştığı grup var. Bir de sidecar'lar, yani sepetli motosikletlerin yarışı hala devam ediyor. T T'de onun da iki kategorisi var. Yani topladığında baktığında altı kategori var. Bunlardan e, süper sportlar altı tur yapıyorlar. De, şöyle söyleyeyim sana ayrıca, toplam parkur uzunluğu şehir içi artı dağ etabı toplam bir tur altmış bir kilometre. Söylediğim gibi Superbike kategorisi altı tur yapıyor. Bu söylediğimiz altmış bir kilometreyi altı kez dönüyor. Ee, onun dışında dört kez Süper Spor dört kez dönüyor. Onun dışında kalanlar üç kez dönüyor. Yani üç turdan, ama bu ana kategorileri ben sana söyledim. Bunun altında çok farklı kategoriler de var. Dolayısıyla aynı insan farklı motorlarla bir T T'de birden fazla birincilik kazanabiliyor. Onun için de baktığında yirmi üç kez birinci olan, yirmi altı kez birinci olan efsane pilotlar var.
Saffet Bey, bu organizasyon totalde kaç gün sürüyor?
on beş gün sürüyor. Ee, Onurcuğum, ilk dört beş gün serbest antrenmanlar var. Bütün kategorilerin. Douglas'ın, Douglas böyle hafif eğimli bir yer şehir olarak. Sahil, ondan sonra arkasından yavaş yavaş tırmanıyorsun. Şehrin en üst noktasında pitler var. Pitlerin altında müthiş güzel gösteri alanları var. Yani klasik motosiklet yapanlar, özel e, spesiyal motosiklet yapanlar, onları gezmek bile büyük bir keyif. Ha şimdi bir de bunu söyleyeyim, şunu söyleyeyim. Yarış yarış diyoruz ama esasında T T, yani Isle of Man T T dünyanın en büyük motosiklet festivali. Sana söyleyeyim, sadece yarış değil. Git şehirde kaldırıma otur. Geçen motosikletlerden inan bana çok etkilenirsin. Çünkü ben yani çok büyük bir fanatik motosiklet sever olduğum için mesela bir bakıyorsun adamlar gelmişler. Yani gerçekten çok hoş Onur. Birinci Dünya Savaşı öncesi yedi sekiz tane motosiklet. Yani bin dokuz yüz onlardan kalma yedi sekiz tane motosiklet geçiyorlar böyle. Çok hoş. Ne bileyim, İkinci Dünya Savaşı öncesi çok güzel örnekler, özel yapım motosikletler, en son teknoloji çıkan bizim hiçbir yerde görmedim. Mesela şu anda ben Honda C B R bin R R R Limited Edition Carbon motosikletin önündeyim. Bunu da ilk kez orada gördüm.
Orada gördüm. Onun için senden rica ettim. En azından enerji alıyoruz. T T konuşurken T T'yi kazanan motosikletlerle de beraber olmamız çok hoş bir şey e, diye düşündüm.
Bir yarış değil bu, resmen bir kültürmüş. Çok güzel şeyler anlattınız Saffet Bey. Bu e, efsanevi yarışı sizden duymak çok keyifliydi.
Evet, hakikaten.
Çok teşekkür ediyoruz bize eşlik ettiğiniz için. Sonraki programımızda tekrar sizinle görüşmek üzere.
Onurcuğum çok teşekkürler. Son şöyle kapatmak istiyorum. Benim hayatımda bir eksiklikti bu T T. Çünkü söylediğim gibi World Superbike'a, MotoGP'ye birçok motosiklet e, eventine katıldık. Ama T T eksikti. Onu tamamlayıp yerinde gördüğüm, deneyimlediğim için de çok çok memnun oldum. Buradan senin sayende e, bunları insanlarla paylaşma imkanı da bulduk. Hem sana hem izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum.